Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz. Bugün sizlerle birlikte bu görmüş olduğunuz örnek motifini, modelini çıkarmış olduğum rengarenk bir tığ işi çalışmasını sizlerle örgüye yeni başladıysanız yavaş yavaş çok kolay arkadaşlar göstermeye çalışacağım. Örneğimizin adı deniz kabuğuna benzediği için şu şekilde bakın. Deniz kabuğunun tırtıkları olduğu için deniz kabuğu motifi diyebiliriz. Ya da tavus kuşunun hani nasıl kuyruk kısmını açar ya, o şekilde bir adlandırma yapabiliriz arkadaşlar. İstediğiniz herhangi bir örgü modeli yapım aşamasında kullanabilirsiniz. Özellikle belki battaniye yapabilirsiniz bebeklerinize ya da kendinize yatak örtüleri yapabilirsiniz. Yastık modelleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Sevdiyseniz tek renkli veya çok renkli ya da iki renkli çanta modelleri yapabilirsiniz. Belki bir yelek modeli yapabilirsiniz. Bluz yapabilirsiniz. Tercih size bağlı. Evet arkadaşlar, size çok renkli nasıl çalışılır onu göstermek istedim. Çok renkli yaparsanız ön renk desenleri motifte nasıl gözükür onu gösterdim. İki sıradan oluşuyor. Bir başlangıç aşaması ve arkaya döndüğümüz ikinci sıra. Üçüncü sıra yine aynı bu ikinci görmüş olduğunuz pembe renkli ip. Birinci sırada başlama aşamasında yaptığımız iple ikinci sıraya döndüğümüzde aynı şekilde oluşuyor. Yani tek iki tane başlama noktası var arkadaşlar. Çok kolay ve çok basit. Evet, şimdi yapımına geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorumlarınızı unutmayın arkadaşlar. Sormak istediğiniz yapım aşamaları ile ilgili bir soru olursa videomun altına sorularınızı yazarsanız seve seve cevaplarım. Evet, başlayalım şimdi arkadaşlar. Sizlere mavi renkli ipimle göstermeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, mavi renkli yani tek renkli ipimi sizlere göstermeye başlıyorum. Bunun için her zamanki gibi zincirimizi tığımıza zincir atıyoruz. İstediğimiz uzunlukta örneği göstermek amaçlı şu an için ben size göz kararı bir zincir çektikten sonra evet, şöyle bir göz kararı zincir çektik arkadaşlar. Şimdi bakın örneğimizin yapım aşamalarına başlıyoruz. Çok kolay. Takip ederseniz kolaylıkla yaparsınız. Bakın tığımızın üzerine ipimizi 1, 2 kere doladık. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir geriye atlıyoruz. 4 de atlayabilirsiniz, 3 de atlayabilirsiniz. Tercih size bağlı. 5 tane zincir geriye atladım ve battım. Bakın ilk iki ikisinin içerisinden çıkarıyorum. Diğer ikisinin içerisinden çıkarıyorum. 3 kere de çıkarma işlemi yapıyorum. Yine aynı işlemi 1, 2 kere doluyorum. Bakın bu battığımız noktaya tekrardan batıyorum. Aynı dibine. Yine aynı işlemi 1, 2, 3. Burayı istediğiniz kadar böyle ikili çift trabzan dolgusu yapabilirsiniz. Bakın 2, Yine aynı yere batıyorum. Hep aynı yere batıp bu hareketleri yaparak o deniz kabuğu, tavus kuşu görünümündeki motifimizi elde ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bir şey sizlere söylemek isterim. Tam ortasına sonrasında tam şu şöyle göstereyim arkadaşlar, bakın. Tam şu kısma batacağımız için hep bir sonrası. Burasını 11 tane ya da tekli olarak bitirirseniz daha iyi olur. Tam ortası mesela 7 tane burayı doldurursunuz. Tam ortadakine 3 bu taraftan 3 bu taraftan bıraktığınızda tam ortadakine batırırsınız. Mesela 5 tane doldurursanız 2 bu taraftan 2 bu taraftan tam ortadakine batırırsınız. 9 tane, 11 tane. Yani tekli bırakırsanız daha tam ortasına batırarak daha güzel bir sonuç elde edersiniz. 2, 4 mesela. Şimdi 5.'yi yapıyorum. 6.'yı yapıyorum arkadaşlar. Burasını istediğiniz kadar doldurabilirsiniz ama tek doldurursanız daha doğru bir sonuç elde edersiniz. Daha güzel yani. 2, 4, 6. Bakın. Yine 2. Yine aynı yere dibine batıyorum. Yine aynı çıkarma işlemleri. Aynı sayıda aynı çıkarma işi 7 oldu. Bakın yine aynı yerin dibine battım. 8 oldu. Ben şu an için 9 tane yapacağım arkadaşlar. Bir 9 sonuncusunu. 9 tane böyle ikili çift trabzan dolgusu 2 çekimlik yaptık. Şimdi arkadaşlar tığımızın üzerine ipimizi almadan bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir geriye atlıyoruz. Şöyle de doğru sonucu elde edersiniz. Şuradaki tığımızın bakın şu kısımla şu zinciri böyle birbirine uygun noktada getirdiğiniz an iplik çekme yapmaz. Zincir. Batıyoruz ve tek seferde çıkarıyoruz. Şöyle bir deniz kabuğu görünümlü ya da tavus kuşu görünümlü bir kısım oluşturuyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar. Yine aynı işlem. İpimizi 1, 2 kere doluyorum. Yine burada yapmış olduğumuz üzere 5 tane. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir geriye batıyorum. Yine 1, 2 ve 3 kere de çıkarıyorum. Bakın şöyle bir görüntü oluşuyor. İpimi doluyorum yine 2 kere. Yine aynı yerin dibine batıyorum. 9 tane Burada yapmış olduğumuz işlemin aynısını yapıyoruz. Bu kadar kolay ve basit. Rengarenk geçişler yapabilirsiniz arkadaşlar. Penye iplerden yapabilirsiniz. Farklı dokudaki her türlü ipi kullanarak istediğiniz örgü modelinin yapım aşamasında bu kolay tığ işi desen modelini uygulayabilirsiniz. 2, 4, 5. 4 tane daha yapacağım arkadaşlar. Böyle uzun zincir çekip zinciri bir battaniye yatak örtüsü yapacaksanız böyle tek tek zinciriniz uzun olacağı için sonuna kadar istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. 2, 4, 6, 7. Yine aynı yere battım dibine. Bakın 8. Sonuncuyu arkadaşlar yine battım 9. Evet bakın bu şekilde benim zincirim bu kadar kısaydı sizlere örneği gösterebilmek adına. Şimdi 5 tane 1, 2, 3, 4, 5. Nasıl dedim? Şöyle tutarsanız daha doğru sonuç elde edersiniz. Şöyle batarak bu sırayı bitiriyoruz. Zincirimiz çok uzun olsaydı mesela yatak örtüsü gibi bir şey yapıyoruz. Böyle devam edecektik sıra sonuna kadar. Evet bakın bu şekilde ilk sıram dedim ya iki sıradan oluşuyor. İlk sıra bu. Şimdi arkadaşlar ikinci sıra yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane ya da 4 tane zincir çekiyoruz. Terse dönüyoruz. İpimizi tığımızın üzerine iki kere doluyoruz ve bu 5 tane çekmiş olduğumuz zincirin dibine batıyorum. Ve bakın 1, 2, 3 kere de çıkarıyorum. Şimdi arkadaşlar yine 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Hani dedim ya tekli çalışın diye 9 tane çekmiştik. Doldurmuştuk burayı. 2, bakın buradan 2, 2, 2, 4 buradan, 4 buradan. 5.yi tam ortasını baz alıp bakın tığımızın üzerine ipimi dolamadan tam ortaya batıp şu şekilde bir bağlantı noktası, bağlama noktası yapıyorum arkadaşlar. Bir sonraki bu örneği yapabilmek adına yine 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Bakın bu noktada ara geçişler yapacağımız bir işlem. Bu başlangıç noktasında yaptığımız işlemin aynısı. Yine ikimizi bir zincir çekip iki kere tığımızın üzerine ipimizi doluyoruz. Bu arada battığımız noktaya batıp bakın 1, 2, 3 kere de çıkarıp böyle çift trabzan sütunu yapıyoruz. Yine aynı noktaya batıyorum.
Bu kadar kolay ve basit arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane zincir çekiyorum. İpimi dolamıyorum pardon arkadaşlar. Nasıl demiştik? 2, 2, 2, 2. Ortadaki 5.ye batıp dibine, tepesine böyle çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. İpimizi doluyorum. 2 kere şu başlama noktasındaki en baştaki zincirin tam dibine, başlama noktasına batıp içinden ya da dibine batıp 1, 2, 3. Bu ortadaki yapmış olduğumuz sütunları yine burada geçiş noktası olarak yapıyoruz arkadaşlar. Bakın bu kadar. İki tane aşamadan oluşuyor örneğimiz. Bu kadar kolay ve basit. Bakın burası ön yüz. Bu fazla geldi. Şimdi bakın ikinci sıraya diyelim ki ip değiştireceğiz mesela. Bu ipi buraya bağlayacağız. Bağladık diyelim, farz edelim. İkinci sıra ipimizi doladık. İki kere yine şu batmış olduğumuz noktanın tam içinden ya da bu altından. Şöyle bakın. Yine aynı işlemleri 1, 2, 3. Kabuğu yapacağız yani. 1, 2 kere doladık. Aynı işlemleri yapıp 9 kere burayı böyle çift trabzan dolgusu yaparak örneğin motifimizi yukarıya doğru ilerletmiş, çoğaltmış, türetmiş oluyoruz arkadaşlar. Bu kadar basit ve kolay. İkinci sıradaki aynı motifin bir üstüne katman katman böyle ilerliyoruz. 9. motifimizde şu çekmiş olduğumuz iki sütunların içine başlama noktasında yapmış olduğumuz üzere tığımızın üzerine ipimizi almadan bu iki tane sütunun içerisinden geçirip böyle birleştiriyoruz. İpimizi tığımızın üzerine alıyoruz ve yine aynı noktaya batıp bu sütunun 9. sütunun tam ortadaki 5.'nin tam ortasına batıp iki kere pardon dolamıştık arkadaşlar. Yine böyle 1, 2, 3, 9 tane dolduruyoruz. Böyle arkadaşlar döndüğümüzde yine sütunları yaparak tamamlıyoruz. Bu kadar kolay ve basit. Evet, sonuncu kısma geldik. Bakın bu sonuncu kısımda tam ortaya batıp böyle içinden dalıp böyle çekerek sabitliyoruz. Evet bakın arkadaşlar üst üste oluşmaya başladı. Bu tek renkli görünümü. Bu da bakın çok renkli görünümü arkadaşlar. Hangisini tercih edersiniz? Evet. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Güzel günlerde, sağlıklı günlerde bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.